Videoyu geçmeden önce aşağıdaki butonlardan beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler. Amerikan ulusal para birimi dolar son zamanlarda büyük bir artış yakaladı. Sadece dolar değil, diğer para birimleri de artıyor. Türk lirası artık değer kaybetmeye başladı. 2013 yılında dolar 2 TL idi. Hatta Atatürk'ün zamanında dolar 80 kuruştu. Neredeyse her sene artmaya başlamış, 2018 yılında da 5 liraya dayanmıştır. Doların artması tabii ki de kötü bir durumdur. Mesela iPhone X'in yurt dışı fiyatı 1000 dolar. Dolar Türkiye'de 5 lira olduğu için Türkiye fiyatı 5000 TL artı vergiyi de katacak olursak 6000 lirayı buluyor. Eğer 2013 yılındaki gibi dolar 2 TL olsaydı iPhone X'in Türkiye fiyatı en fazla 2500 TL olurdu. Bu tabii ki de yurt dışından alınan bütün ürünler için geçerlidir. Şu anda gündeme oturan bir haber de Kıbrıs'ın Türk lirasını bırakıp başka bir para birimine geçmesi. Nedeni ise Türk lirasının diğer para birimleri karşısında değer kaybetmesi. Bu gerçekten kötü bir durumdur. Eğer dolar 10 lirayı bulursa biz de başka bir para birimine geçmek zorunda kalabiliriz. Azerbaycan'ın para birimi Azerbaycan manatı bence güzel bir seçenek gibi duruyor. İnşallah Türk lirası artık değer kaybetmeye değil de değer kazanmaya başlayacaktır. Yanlış politikalardan bir an önce dönülmesi ve artık Türkiye'nin üreten bir ülke olması gerekiyor. Almanya 2. Dünya Savaşı'ndan sonra nasıl kalkındıysa biz de kalkınmalıyız. Peki dolar neden bu kadar artıyor? Doların artmasının en büyük nedenlerinden biri de yanlış politikalar. Amerika ve NATO ülkeleriyle ters düşmemiz de doların yükselmesini etkileyen bir faktör. O halinde doların artması üzerindeki etkisi büyüktür. Türkiye'de maalesef üretim yok. Ekmeğimizi dolarla almıyoruz derdik ama maalesef çoğu gıda ürünlerini yurt dışından dolarla alıyoruz. Türkiye her geçen gün üreten değil tüketen bir ülke oluyor. 2013 yılındaki asgari ücretle 2018 yılındaki asgari ücret aynıdır. O yılda dolar 2 TL ise şu anda dolar 5 TL'dir. 2013 yılında asgari ücret 800 liradır. Bu da yaklaşık 400 dolar yapar. 2018 yılında ise asgari ücret 1700 TL'dir. Bu da yaklaşık 350 dolar yapar. Dış borç da dolarla paralel orantılıdır. Yani dolar artarsa dış borç da artar. Almanya'da asgari ücret 1500 eurodur. Bir Alman ailesi bu ücrette Türkiye'de normal şartlarda bir ay yaşayabilir. Ama Türkiye'de asgari ücretle geçinen bir kişi sadece Almanya uçak biletini zor alacaktır. Çalışmadan, yorulmadan ve üretmeden rahat yaşamak isteyen toplumlar evvela haysiyetlerini, sonra hürriyetlerini, daha sonra da istiklal ve istikballerini kaybetmeye mahkumdur.